Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba yine. Ha, işten geldik her zamanki gibi. Şimdi hayvanlarımıza bakmaya başlayacağız. Biraz arpa doldurduk buraya. İçeriden çıkardım. Hazırladım böyle. Ha, buraya da ekin koydum. Buğday. Arpayı da içine koyduk. Yine karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştıralım da. Hayvanlarımız acıktı çünkü. Ben burada çoğu insanın yapmadığını yapıyorum arkadaşlar. Belki de başka yerlerde de öyledir. Yazın kimse hayvanlara yem vermez. Ben kapalı baktığım için veriyorum. Öyle de yapacağım zaten. Kısmetse niyetim o. Şey yapacağım arkadaşlar. Hayvanları her zaman yem vereceğim. Yazı, kışı hiç durmaksızın yem vereceğim. Çok değil. Orta. Ama yemsiz bırakmayacağız hiç. Çünkü insanlar yazın meraya salıyor ota diye, otlasınlar diye. Orada ne bulursa artık. Öyle şey yok arkadaşlar. Az bakacaksınız, tam bakacaksınız. Öyle iki yüz tane hayvan bakıp da hepsi zayıf ölsün, bayılsın, bilmem ne olsun zayıflıktan kuzu yapamıyor. iki yüz hayvan oluyor. Hayvanların yüz tanesi kuzuluyor, yüz tanesi kısır kalıyor. Niye kalıyor kısır? Bes yok, bakımsız hayvan o yüzden. O yüzden az bak, çok al. Hayvana verdikten sonra yemi hayvan iki, bir, bir yerine iki kuzu da verir zaten. Bu artık Allah'a kalmış bir şey. Kısmet işi. <coughs> Ama iyi baktığınız süreçte ben onu gördüm. Hayvan iyi bakıldı mı, yemini verdin mi çoğu zaman ikizler çoğu koyun. Yani elli koyunla yetmiş seksen koyunun yerini alırsınız. Zaten. Ben zaten niyetim yüzlere kadar çıkmak. yüz tane bakacağım, tam bakacağım. Yaza biraz otlamaya salırım ama yemsiz bırakmam. Gezdiririm yani biraz yürüsünler diye. Çünkü hepten de yağ bağlayıp da ye yat ye yat olmuyor. Biraz gezmek de lazım tabii. Yeşilin de faydası oluyor. Vitaminleri var içinde. Şimdi ben kuru veriyorum burada. Ama yem de veriyorum. O yem, o yemde de zaten var içinde şeyler. Şimdi bu çubuklar burada toplanmış. Bunları atacağım.
Mesela el alem kuzularını koyunlar kuzulayınca salıyor. Ben salmayacağım arkadaşlar gelen yaza. Onlara da bunlar gibi hazır bakacağım. sekiz dokuz aylık olduklarında bir tane aşı var. Özellikle koyunlar gebe kalsın diye o aşı. O aşıyı yapacağım. Seneye kısmetse öyle deneyeceğim arkadaşlar. O kuzuları yani yedi sekiz aya kadar güzel bakacağım. Besleyeceğim, vereceğim bol bol. Yani ne kadar çıkarsa dişi kuzuları damızlık bırakacaklarım. yirmi tane ise yirmi tane. Hepsini bırakacağım, bakacağım evde. Onlara zaten oda hazır aşağıda. Yani kapatacağım orayı. Onları bakacağım, besleyeceğim arkadaşlar orada. sekiz aylık oldular mı aşılarını yapacağım. yirmi gün sonra aşı zaten şeyini gösteriyor. Hayvanları kızıştırıyor böyle. Hayvanlar gelecek. Ve istediğim erkek koçumu kendimden bırakacağım güzel bir yavruyu kısmetse onunla eşleştireceğim onları. Yaşıt olsunlar. Yani ondan kuzular çıkaracağım. Ondan sonra da otlamaya gidebilirler anneleriyle beraber. Ama önce eşleştireceğim, çiftleştireceğim onları çünkü tam istediğimden kuzu almak istiyorum. Tam istediğim hayvandan istediğim kuzuyu alacağım arkadaşlar. O zaten bir tane erkek koça yirmi kuzu bir şey gelmez, yirmi dişi kuzu. Hiç sıkıntı bile olmaz. O yüzden bunlardan güzel seçip, kısmetse amaç o. Seçip güzel güzel bir erkek kuzu şey yapacağım. Hayvanların hepsi süper arkadaşlar. Hepsi bir numara oldular. Benim gönlümde bunlar yani. Başka bir şey diyemiyorum. Benim gönlümde bunlar iri yarı oldular. Aslında bunları bu sene kuzulatmayıp da seneye bıraksaydım yani öyle de güzel olurdu. Daha irileşiyor diyorlar ama ben onlara yeterince fazla iyi bakıyorum zaten. Bıraksam da bırakmasam da bir sene geri atıyor sonra. O yüzden de şey olmuyor. Şimdi böyle iyi. Çünkü hepsi besi yerinde, irileştiler, büyüdüler. Yani ve yem falan vermeseydim bu hale gelmezler zaten. Zaten onlar e, böyle ko- şeye koça bile gelmezler arkadaşlar. Çünkü ufak olunca kuzu gelmiyor zaten.
Olgunlaşmıyor o.
Olgunlaşmıyor yani. Olgunlaşamıyor. Tam şey o evreye ulaşamıyor hayvan.
O evreye gelmiyor.
O yüzden de öyle. Şimdi böyle olunca büyüyorlar. Boya gidiyor. Hayvan besli. Daha çabuk şey yapıyor yani, gelişiyor. Gelişmesi çabuk oluyor. İri, daha çabuk da iri oluyor işte. Öyle. Bunlara güzel baktık, gözümüz gibi büyüttük. Yani inşallah onlar da bize iyi bakar. Biz, biz baktığımızın karşılığını artık alırız kısmetse.
İnşallah.
Şimdi yemlerini dökeceğim arkadaşlar.
Şimdi onların yemlerini dökeceğim. Hepsi kalkıp koşa koşa gelecekler. Ama biraz bizden şimdi sakınıyorlar. Ha, geliyorlar işte. Şimdi hepsi geçer buraya. Gel buraya. Şimdi geçecek hepsi oraya. Şimdi ben buraya geçtim diye onlar da oraya geçer. Ha. Şimdi yarım kova daha koyup yesinler. Şimdi burayı da tamamlayacağız. Şimdi yesinler arkadaşlar, çekilelim. Hayvanlar bizden sakınıyor. Her gün biz baksak da sokulmuyorlar arkadaşlar insanın yanına fazla. Çünkü hayvanlar ürküyor. O yüzden. Normal. Ürkecek şeyi de geçen üç dört tanesinin küpesini küçükken almıştık da takmamıştık. Kovaladık biraz yakalayalım hayvanları diye üç dört tanesini. O yüzden biraz ürktüler bizden. Sıkıntı değil yani, o problem değil de şimdi gelirler zaten. Yeme alışıp geliyorlar, yiyorlar. Zaten hayvanların şu coolluğuna bakın arkadaşlar. Hayvanlar hiç böyle itirip kalkmıyor birbirini. Aç değiller çünkü besli hayvan. Aç olunca bütün şeyi devirirler. Bu tahtayı buradan devirir, bir şey kalmaz arkadaşlar. Birbirini dağıtıyorlar aç, aç olunca. Yemeden ötürü. Ha işte gezip duruyorlar burada. Ha işte bakın orada temin yemiyorlar bile. Gel, geldi geziyor böyle. Artık ne kadar besli yani maşallah. Herkesin bir maşallahını alalım. Böyle bakın arkadaşlar. Güzel bakın. Verin hayvana yesin, verin hayvana yesin. Ekin, biçin, verin. Problem değil hiç. Ondan sonra bakın sonucu görün. Sonucu zaten kışa göreceğiz arkadaşlar kısmetse. Nasıl iri iri kuzular yaparlar. Çünkü içindeki kuzuyu da besliyor o zaman. Kendini de besliyor. Koyun da zayıflamıyor kuzulayınca. Her şey süper oluyor yani.
Bir de gezmeyince üstüne de koyuyor yani fazla.
Evet. Şimdi sıra yumurta toplamaya geldi. Bugün biraz serbest çalışmışlar. Folluğa yumurtlamayıp şu şekilde buraya bir tane yumurta yapmışlar. Bir tane de kapının arkasına. Onların <laughs> yeri böyle. Bu daha tazeymiş, sıcacık. Şu şekilde tavuklarımız. Tabii ki de folluk boş. Yani yere yumurtlamayı tercih ediyorlar hanımefendiler. Biz bu şekilde yem öğütüyoruz. Kendi makinemiz var. Buğday ve arpa, tene tene de mısır atıyoruz. Hiçbir şekilde hibrit yem kullanmıyoruz. Doğal besleniyorlar. Biz bu şekilde daha sağlıklı olduklarına inanıyoruz ki öyle de zaten. Çünkü <laughs> satın aldığımız yemlerin içinde çok değişik şeyler katıyorlar. Hani böcek çıkan da varmış. Biz tabii denemediğimiz için bilmiyoruz ama söylentiler bu şekilde. O yüzden de tercih etmiyoruz. Ve ot kopartıyoruz onlara böyle. Arada vitamin falan olsun diye. Değişiklik her gün muhakkak atarım. Evet, benim prensesim de burada. Bu şekilde tavuklarımız yumurtlamaya başladılar. Tabii şu anda koca tavuk gibi gözükebilirler. Ama daha beş buçuk aylıklar. Köy tavuğu olduğu için bu şekilde büyük oluyorlar. Güzel etli yani. Hem ete hem yumurtaya çalışıyor bu tarz tavuklar. Güzeller çok. Çok şükürler olsun.
Bu şekilde. Bunlar daha yarka. Bunlar iki üç bölük oldukları için makinede hepsi bir anda çıkmadı. Çünkü makinemiz az yumurta alıyor. O yüzden de böyle büyüklü küçüklü oldu. Bizim için tabii daha iyi. Şu anda yumurtlamaya başlayanlar var. İşte sonra daha kıştan sonra yumurtlamaya başlayacak olanlar var. Bizim için iyi oldu yani. Bu şekilde olması da kötü değil. Hiçbir şekilde kötü değil yani. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek olmak isteyenler varsa kanalımıza abone olursalar çok memnun oluruz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.